Şey de gelir, Ömer de gelir.
Evet.
Ömer de gelir.
Minik. O da zaten adımlar sayıyor, söylüyor kendi kendine.
Ne kadar dikkatli izledi.
Evet.
Evet evet o.
Maşallah çok tatlı ama. Gel, gelmek ister misin?
E bir görsünler.
Gel.
Aman
Gel,
O geliyor
takılmasın.
gel.
da.
Gel, gel.
Babaya gideceğim.
Bakın e, sevgili izleyenler, çok tatlı küçük bir adam geliyor şimdi.
Gel.
Gel.
Mimi.
Ne?
Gel. Adım komut veriyor, adımları sayıyor. Hoş geldin.
Şimdi bir şimdi canlı canlı şöyle bir komut verdirsen de bir kırılsak şimdi burada.
Bravo.
Ha?
Kızlar.
Kızlar kızlar diyordun, yapalım mı bir onu?
Kızlar.
O sana o kendi babasına diyor sadece.
Mikrofonumuzu alalım bir.
Yok, mikrofonu verince diyor.
Babası ona söyletebilir.
Hadi bakalım ya, acayip mikrofon hastası ya.
Diyor.
Hadi söyleyeceksin şimdi bak, hadi.
Gel. Ben söyleyeyim, sen söyle, tamam mı? Heh. Dih var dih. Hadi. <laughs> O da kendini gördü ya, şaşırdı.
Kendini gördü.
Evet, kendisini görüyor, dikkat edin.
Kendini gördü.
Dih vardı.
Di, hadi.
Tutuldu çocuk.
Hadi, hadi söyle. Tamam, onu oradan söyle hadi bakalım. Dih var dih. Hanimiş kızlar?
Ay!
Ağız koloni. Bas geri yavrum.
Oh!
Etton beni. Paspas mı?
Oh!
<laughs>
<laughs> Süper! Harikasın ya. Çok tatlı.
Ako yo yo de bakayım.
Oy!
<laughs>
<laughs> Maşallah çok tatlı ya.
Ha?
Anlat.
Hepimiz ona kilitlendik.
Geldin. Hadi kameralar
Değil
Vallahi keşke
seni
mi?
başta
çekiyor.
Hepimiz ona kilitlendik.
alsaydık.
<laughs> Kameralar seni çekiyor. Neler söyleyeceksin?
Söyle.
Ay ay de bakalım. <laughs> Süper ya. Çok tatlı maşallah ya. Çok çok. Bıcır dondu şimdi.
Allah nazarlardan saklasın.
Amin amin.
Evet, Allah nazarlardan esirgesin.
Devlete, millete faydalı bir evlat olsun inşallah.
Hoşuna mı gitti? Vayda vayda de bakayım.
<laughs> Hadi seni yormayalım fazla, kıyamıyorum çünkü.
Hadi.
Işıkların altında. <laughs> Su içebilirsin.
Bak.
Onu ben alayım istersen.
Ver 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 ver. Ver mikrofonu ver.
Sana su vereyim mi? Hı? Ay, onu ver bana istersen. Alayım mı? Teşekkür ederim. <laughs>
Bravo!
Bye bye.
Sevdi burayı.
<laughs> Alışık o değil mi herhalde?
Tabii ki.
Ama çok tatlı bir yüzü var. Böyle reklamlarda, dizilerde falan teklifler gelebilir.
Bilmiyorum, bakalım gelirse <laughs> değerlendiririz.
Olabilir.
<laughs>
<laughs> Bizden sonra tanınırmış böyle, şanı yürürmüş. <laughs>